İlla, illa böyle Allah ne verdiyse girek mi? Ay. Abi çok iyi ya. Ona ne avradını o ne? Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Şu arkadaşın alarmını bir kapattırabilir miyim? Sabahtan beri kafam şey oldu ya. Kardeşim alarmını kapatırsan çok mutlu olacağım. Uyanırsan çok sevinirim. Günaydın. Günaydın canım benim, günaydın. <laughs> Kafam şişti ya, sabahtan beri bir video çekemedim. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar karşıda şöyle kırılgan pikler var. Ee, canlarını okuruz diye düşünüyoruz. Bu neymiş hocam? Zuen canımcım, video çekeceğim canımcım. Şimdi arkadaşlar buraya bir kritik çekeceğiz. İlham hazır buff yemişken şöyle ilhamlı bir video patlatalım dedim sizlere. Bayağıdır kritik atmıyorum zaten. Hemen bir canını okuyalım rakibin. Yine minyonlarını kesmeden sadece A D C'ye dürtme odaklı olan bir lige hoş geldiniz arkadaşlar. Vurun bakalım kardeşlerim. Vurun kardeşlerim, vurun kardeşlerim benim. Erken oyunda A D C dürtmek çok önemli. <laughs> Ama o lane'i dondurmayın, tamam mı arkadaşlar? <laughs> Böyle skill'ler atın, şeyler yapın ama o lane'i itin yani. Ben her türlü o farmı alıyorum. Ne geçiyor ellerine bilmiyorum. Mücahit'e bak, kulenin altına girip şey yapacak bir levelde. Utanmasa yani utanmıyorlar da zaten. Tamam, pasifini aldık bunun, güzel. Şimdi arkadaşlar bu arada Karita çok fazla vurdu o A D C'ye. Ben onun o kadar vuracağını düşünmedim. Yoksa İlham açar direkt tarardık, skoru falan alırdık da. Neyse. Şimdi arkadaşlar önceden şu bil... Bu ne? Tek yedim la ben. Kardeşim. Güzel kardeşim. <laughs> Ama hiçbir şey geçmiyor benim elime bak. Anasını şey yaptınız farmların şu an. Öl kral ana. Uf, kapatacağım videoyu, yemin olsun çıkacağım gideceğim şimdi. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir kâra geçemedim. Ne A D C kestim, ne asist aldım, ne farm, hiçbir şey alamadım ya. Şaka gibi. Anasını satayım, sadece geldik öldük yani. Tamam arkadaşlar, gank atıp da böyle atmayın, bu ne? Yokum şu an oyunda. Hiçbir faydam yok. Yengeçimi aldınız, minyonlarımı kestiniz. Asist alamadım, skor alamadım. Bomboş. Şu an ben burada hani hiçbir işe yaramadı. Güzel insanlar, böyle gank atılmaz. A D C kastırmak istiyorsanız A D C'yi beklemeniz lazım. O farmları A D C yokken keserseniz olmaz. Güzel insanlar, böyle gank atmayın. Tamam atın ama bu şekilde değil. Ben burada olayım. Minyonları keselim beraber. Adamları keselim beraber. Bu ne oğlum? Ben yokken her şeyi aldınız gittiniz. <laughs> Adamı severler lan. Böyle oyun mu oynanır? Neyse, kritik kasacağım. Arkadaşlar önceden şunu bir söyleyeyim.
Benim yaptığımı yapmayın. Ben Gökkıran alıyorum. Ben pozisyonumu güzel koruyorum arkadaşlar. Kolay kolay ölmüyorum. Gökkıran'ımı stackleyebiliyorum. Hani bu videoyu izleyip de lan Gökkıran çok güçlüymüş ben de alayım diye feedlemeyin. Ondan sonra bana küfür ediyorlar. O yüzden söyleyeyim önceden dedim. Şimdi Gökkıran'ımızı alalım. Karşı bayağı kırılgan. Ben kritik kastığım zaman Gökkıran alıyorum zaten arkadaşlar. Şimdi güzel bir maç çıkartalım sizlere. Sizler de video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar altı yüz like hedefimiz olsun. on iki bin abone olmamıza da çok bir şey kalmadı. Destek olursanız çok sevinirim. Her like, her yorum, her abone keşfetimizi açıyor biliyorsunuz. O yüzden destekleriniz önemli. Like atıp abone oldunuz. Hemen videoya geçelim şimdi. Rakibimizi şöyle bir canla okumaya başlayalım. İnfazlı kalitenin dört sıfır başlaması kadar saçmaydı arkadaşlar hayat. Evet, Melisa'nın tek derdi bana vurmak. Yani bilmiyorum, fazla vuruyorum. Normalde kritik mi böyle vuruyor ananı avradını? İyi lan, önünü kesti. Helal lan sana çocuk. Önünü kesti, yoksa yatıyorduk yere. İlk itemi erken bitirdiğimiz için, ayakkabı almadığımız için böyle hasarım çıkıyor muhtemelen. İlham'ı o yüzden basmamıştım başta da. Şimdi muhtemelen şöyle bir yorum gelecek. Abi İlham basmıyorsun. <laughs> Ben kalkana çok alıştığım için böyle bait atıp hep en son basıyordum arkadaşlar. O yüzden birazcık... Faşa seni var ya, seni yok edeceğim Faşa. Yazabiliyor muyum? Seni bildiğin yok edeceğim Faşa. Al, İsrailli çocuk. Seni yok edeceğim. Ultim dönüyor aslında. Gel buraya gel. Ağzına tükürdüğüm seni. Samuel'e illa ciddi mi oynayak lan? İnsan gibi oyun oynattırmadın. Yavşak Samuel. Yürü git. Tamam güzel. Küfür için kusura bakmayın. Çok sinirlendim. Sabah sabah yeni uyanmışım, adam midi itmeden buraya gank atıp duruyor ya. Beni bir sal kardeşim. Birazcık A D C'lere özgürlük ya. <laughs> Allah Allah. Neyse şuradan kule parasını alalım. Ondan intikamımızı aldık. Yani az önceki A D C'ye vurduğuma bak. Şu Feni'ye vurduğuma bak. Keşke birazcık hasar atabilseydim. Sapladık. Artı ilham bastık. Artı taradık. <laughs> Şimdi niye vurmadın lan? Az önce vuruyordun Moz. Neyse şimdi kritikte birazcık bizim aramız bozuk. Kral araba geliyor. Ben çok bulaşmak istemiyorum buralara. Heh. Kritikle bizim aramız bozuk arkadaşlar birazcık. Ben çok sevmiyorum biliyorsunuz. İnsanlar çok fazla seviyor. Onun nedeni henüz anlamış değilim. Oyun sonu hasarı muhtemelen ama yani bilmiyorum. Ben o saldırı hızı kastığım zaman o hasarı erkenden tattığım için çok gerek kalmıyor. Bu arada topladık burayı. Şuradan ölmez diye ulti atmıştım. Öldü ama. Feni nerede acaba? Yansımam lan da bunda. Güzel. Gök kıranımıza hemen yirmi stack yaptık arkadaşlar. Gayet iyi başlangıç. Feni Reis'e dikkat edelim. Feni Reis gelmeden ya da Faşa gelmeden şuraları hemen bir itelim. Şu an bir can çalmayı henüz şey yapamadığımız için fazla bir can çalamıyoruz. Şöyle bir dörtlü bir sektirme yapalım. Geldim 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 geldim. Birazcık fight odaklı oynayacağım bu maç. Ee, bayağı bir skor almayı planlıyorum. Ama bizim Kalita niye sekiz bir oynuyor oğlum? İnfazı var bu çocuğun. Nasıl yakalanıyorsunuz hepiniz birden? Yakalanmayın. Karşı İsrail ve Arap olunca böyle oluyor galiba arkadaşlar. Şunu alalım arkadaşlar. Görüşler önemli. Bu arada iki girdik. Az önce girdiğim maçta Argus güzel oynamıştı. Argus'u da çektim.
Bir tane bilen adam olsun en azından. Zaten efsane ligi. Oradan bir görüşü aldık kral. Kritiğin gücü adına diyelim. Paşa vardı arkada, dur. Şu İsrailli nerede? Bir iki tane daha vursaydım ona Gökkıran çalışabilirdi ama. Tamam, sıkıntı yok. Kral kule altı girersen oynarım bu arada. Teklerim onu ama girmeyecekler muhtemelen. Tamam, birazcık geri çekeyim. Hemen kritiğe gidelim. kırk stack olduk bile arkadaşlar daha şimdiden. altı buçuk K'da farmımız var. Eğer böyle devam edersem dakika dokuzda muhtemelen bir on beş skoru elde edeceğim. Takımla çok oynamak istemiyorum şu an aslında ama bizimkilerin biraz ölmesi lazım. Yoksa ben direkt biçeceğim bu rakibi. Senden bir tane daha stack alalım. Ben bunları yok edeceğim ve muhtemelen <laughs> oyun çok erken bitecek. Argus Reis biraz bağımlı kulelere. Neyse dur bakalım. Faşa seninle görüşeceğim. Bekle sen bekle.
Anlaşıldı.
O İsrail'e gelip seni bulacağım çocuk.
Teşekkürler.
Şimdi e, seni alalım. Minyonları birazcık çalacağım. Mid'in, X P'nin artık her tarafı çalalım. Şöyle bir itemlerimizi erkenden bitirelim. Bir penta yakışır bu maç. Kritik kasıyoruz madem. Kasıyoruz madem. <laughs> Hakkıyla kasalım arkadaşlar.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yani dengesini bozmak için halat atamasın diye double attım ama bir tık hata yaptık sanki orada. Gökran varken keşke bende kalsaydı. Tamam, kalmadı, yapacak bir şey yok. Vurdum bunu havada duvara. Şuraya bir tane yapıştırdım. Onu da aldım. Canlarına okuduk. Kritik şu an kaç stack? seksen stack. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ben erkenden seksen stack yapıyorum. Ondan sonra kolay kolay ölmüyorum, düşmüyorum. Hani full seksen stack olduğu için İlham'la beraber herkese iki tane vuruyorum. Hani siz bunun gazına gelip de şey yapmayın. Bu arada İlham buff yemişti. Onu söyledim mi bilmiyorum. O yüzden böyle bir video atı-, atıyorum ama. Yani siz Gökkıran'lı mos yapmayın kısaca arkadaşlar. Kral ne kulesi? Dur, daha yeni başladık oynamaya. Ben de bunların canını okuyacağım. Kardeşim hoş geldin. <laughs> Ben de seni bekliyordum. <laughs> Fenicim bebeğim simple. Olmadı be. Denemez herhalde ya. Ulan hayırlı olsun. Ben de ultisi sandım senin içine. Hayır hayır. Ya uf. Ya Feni bir bekle de adamın ultisi bitsin. Nereye gidiyorsun ya? Ne oluyor orada? Allah arkadaşlar, rakipteki Mücahit'in kafası ilk A D C odaklı olunca böyle oluyor maalesef. Öleceğim mi? Hah. Şuna bak, yansıma zırhı çıkmış. Kaç K fark da atsam yok yani. Ben kendim ölüyorum. Böyle saçmalık olur mu ya?
Ne yapabilirim ki şu an şu duruma? Hani vursam ölüyorum. Vurmasam ölüyorum. Abi şu yansıma zırhı kadar lanet olası bir şey yok ya. Lan adamdan beş K öndeyim. beş beş. Ben bu adamı vurduğum zaman kendim öleceksem niye farm farkım var benim o adamla? Ne kadar saçma bir oyun. Mobile Legends. Şu YouTube'da bir şey olsun, YouTube kapatılsın falan direkt seni sileceğim kral. Gerçekten direkt seni sileceğim. YouTube olmazsa oynamam ben bu oyunu. Bu arada az önce dedik ya Gökkıran steklerim ölmem kolay molay. Şu Mücahit yüzünden ölüp ölüp duruyorum şu an. Vuruyor bir tane kafama stun. Kaçamıyoruz da Q'dan dolayı. Şey yansımadan dolayı. Canımızı okudu çocuk ya. Nefret ediyorum şu Johnson'dan. Zaten biliyorsunuz en şey Moskov counterlayan tanklardan bir tanesi. Ha işte görüyorsunuz. İlla, illa böyle Allah ne verdiyse girek mi? Ay çocuk ne oynadı be. <laughs> Orada Mücahit'e vurup yansımayı ölseydim kafayı yerdim ben. Canım birdi ve Mücahit'e doğru vurmaya gidiyordum. Benedetta çok tatlı oynadı bu arada, eline sağlık. Şu an mesela bu hoşunuza gidiyor mu arkadaşlar? Saldırı hızında hayvan gibi aralara giriyorum, çıkıyorum, Q döndürüyorum, saplıyorum, kaçıyorum. Ha, kritiğin olayı bu. Gir, ilham bas, öl çık. Çünkü Q dönmüyor. Hasarını vuruyorsun, arada kalırsan ölüyorsun. Hani skor alıyorsun, ölüyorsun. Skor alıyorsun, ölüyorsun. Bu hoşunuza giden bu mu? Yani kritik seven arkadaşlar için soruyorum daha doğrusu bunu. Ha, ben şu an keyif almıyorum mesela. Tam hasarı çok güzel, her şey çok tatlı falan. E ölüyorum, sürekli ölüyorum. Yalnız ben bitirmek istemiyorum şu an ya. Umutsuzluğu daha yeni bitirdim. Minyon yok zaten de. Oğlum şu adamları darlamayın la. Ha, bene de bir tane vurduk. Argus öldü. Faşa araba minyonlar kessenize. Bak şimdi bak. Benim canıma bak. Benim canım nasıl gidiyor görüyor musunuz? Ey Allah'ım ya. Ama oyun bitti ki. Bak on altı skor almışım. <laughs> Şu, şunu bir kesebilir miyim? Güzel. Base'de kestik, rahatladım. Bak arkadaşlar on yedi skor aldım. Ama inanın saldırı hızından aldığım keyfi şu maçtan almadım. Çünkü sadece skor alıp öldük. Skor alıp öldük. Hani fightlarda devamlılık yok. Ben böyle hızlı çarlar seviyorum derken böyle hani hasar seviyorum. Böyle savaş istiyorum. Burada savaşıyoruz ölüyoruz. Savaşıyoruz ölüyoruz. Savaşıyoruz ölüyoruz. Neyse. Bu maçta böyle olsun. Ne yapalım, böyle seviyorsunuz. Ee, bu da kritiğimiz olsun arkadaşlar. Gökkıran isteği bir tık düştü şu Johnson yüzünden ama yapacak bir şey yok. Öyle. on yedi skor almışız. Hemen diğer videoya geçelim. İyi seyirler. Dostlarım tekrardan merhabalar. Arkadaşlar A D C çok oynadım da e, Granger videosu yapmaya çalıştım. on küsür skor aldım, bilmiyorum. Ya keyifli geçmedi ya. Ben keyif almadım. Kimi de de aynı şekilde manyak falan attım ama çok keyif almadım. O yüzden orman oynayacağım ya. Şöyle beyin gerektirmeyen bir tane çar oynayayım.
Bilmiyorum, tatil lazım herhalde bana. Beni çok, ben çok yoruldum bu aralar ya. Okulla uğraş, onunla uğraş, bununla uğraş, yayın yap, video yap, bilmiyorum. Bana bir şeyler lazım arkadaşlar. Bana bir tatil. Sadece bana değil, telefona da lazım. Telefon da yorulmuş. Baksanıza oyun falan kapatıyor. Neredeyiz acaba şu an? Ağlayacağım ya. Böyle şeyler yaşatmazdın bana sen tek telefon. Ne oldu da böyle şeyler yaşatıyorsun şimdi? Ne olmuşuz hocam? Base mi atmışız? İyi bari. Akıllı çarımız base'e dönmüş. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, tatil lazım. Nasıl yapacaksak tatilde anasını satayım. Şimdi okul bitti diyeceğim. Çarşambaya gideceğim. Peder diyecek hadi tarlaya fındık. Anasını avradını. Harbi coğrafya kaderdir ya. Oğlum her sene aynı ya. Okul. Tatil yok. İş. Okul, iş. Oğlum yoruldum lan. <laughs> Harbi yoruldum he ben. Nasıl yapacağız ya? Dur bakayım. Argus'u girdik de X dört Argus'u bir tık dövüyor sanki. Geleceğim kral, geleceğim. Az önce keserdim ben onu da. Telefon bile tatil istediği için. Adam kule altı kesti bizimkini. Saber hadi be bebeğim. Hadi bebeğim. Ben kestim mi onu? Tam ona da gidemedim. Şimdi seri seri ormanlara döneceğim arkadaşlar. Artık boş yerleri kırparım.
Takım arkadaşın katledildi.
Pasifim yok ama. Güzel. Ya arkadaşlar e, Q yoktu. Orada yakalayamazdık da. Q'nun dönmesini beklemem için böyle bir şey yapmam lazımdı. Direkt ulti atsam da pasifi vardı çocuğun. Hani yine bir şey yapamazdık. O yüzden böyle bir oyun tarzı çıktı ortaya. Yapacak bir şey yok. Şimdi itemlerimizi hemen bitirelim. Şu kendi ormanlarıma bir gireyim. Ne alıyorum ki ben şu an? Bunu mu alıyorum? Alalım. Bir tane de gökkıran patlatırız. Gerçi bunda gökkıran çok iş yapar mı? Tek atar da. Ya çar arada kalmaya meyilli. O yüzden fazla ölebiliriz. Şunu bir atalım. Altın koridorunda bir Lesley vardı. Bir ona bir gideyim. Lesley'i direkt keseriz zaten. Niye X-Borg'a gank atıyorum? Onunla girdiğim için X-Borg'a gank attım da. Neyse gidelim Lesley'i keselim. Kral burada bir tane Atlas Reis var. Hazır oradayken hemen şuraları çalayım. Bu neydi ki? Ha, Gord var değil mi? Unuttum bir an. Nasıl kesti ki diyorum kendi kendime. Güzel. Skorların bende kalıp kalmaması dediğim gibi hiç önemli değil arkadaşlar. Direkt oyunu bitirmeye oynayacağım. Ee, videoyu ayarlamam lazım. Saat on iki oldu. dörtte video yetişecek. Güzel. Kaplumbağayı da alalım. Gel bana bir yardım et. Smite yok ama biz bunu alana kadar anca döner muhtemelen. Güzel. Artık bir kaplumbağamız var. Hemen seni alalım.
Ya kaçtı lan. Tigreal ulti atar mı sadece de bu X-Borg niye böyle vuruyor? Gerçi o da buff yemişti. Tamam sana nasipmiş kral. Oradan çıkmasaydın muhtemelen ben seni sen beni teklerdin ama kendini görüş verdiğin için maalesef kendi kendini öldürttün. Bunun niye manası bu kadar hızlı bitiyor? Mavi de var altımızda. Allah Allah. Vallahi bundan sonra yorgun olduğum zaman beyin gerektirmeyen çarları alıp oynayacağım. Bas Q'ya ultiye orman dön sadece tamam. Yok haya al da gölge tuttur da gölge oyunları yap. Şeye git. Lingal kılıçları indir. Kılıç topla geri duvara çık. Aman. <laughs> Bundan sonra böyle hocam. <laughs> Güzel. Bunu da canlandı. Baksana ne gerek var ya. <laughs> Bugün Saber'dan yanayım. Bir tane de zırh delme çekelim arkadaşlar. Hop diyelim bir smite basalım şuna. Gayet iyi. Bu arada video çekeceğim diye yedi tane maç kazandım ya. Mistik olacak lan hesap. Ben bunu yavaş yavaş videodan videoya mistik yapacaktım. Tek bir, bir günde video çekeceğim diye mistik olmak ne? iki üç maç daha kazansam hesap mistik. Tigreal'dan enfes bir ulti. Hızlı hocam buraya hemen. Hızlı hızlı hızlı. Ultim gelince birini atlarım diyecektim de. Yine biraz hızlı çıktı. O zaman yine bir sürpriz yapalım mı? Hop. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Şeyle, Atlas'la. Direkt seni hızlayalım. Hemen gelelim seni de hızlayalım. Bu arada bu neyi buff yedi bilmiyorum ama çok hızlı orman dönüyor çar. Şöyle bir normal bir hasarını denesek nasıl olur ki? Oo, varmış la bunun ultisi. Ben yok diye böyle geziyordum yanında da. Tamam. Argus reisim hallediyor. Bam. Kılıçlarıma öleceksin kardeş. Bunun pasifi var. Hop. O da gitti. Güzel. Hadi gidelim bir lord alalım. Benim can çalmam yok. Argus'un vurması lazım ona. Bizim X P de iyi oynuyor ha. Vallahi helal olsun çocuğu. Çocuğu bir çektik video çekeceğiz diye de. Çocuk X P'de tokatlıyor. X-Borg'a erken önde yapacak bir şey yoktu da şimdi hakkını veriyor Hero'nun. Kral birazcık can çalmaya ihtiyacım vardı. Ultim yok ama benim bak senin de yok. Lin gelirse ikimizi de keser. Basamadım değil mi ki hemen? Bir tık geç bastık da acele ettim. O bizi ulti almasın diye. Tamam sıkıntı yok. yedi sıfır olmuşuz. Tertemiz abi. Al sana mis gibi video. Yorulma yok. Bir şey yok. Aldın girdin. Bozuk hero'yu çektin. Hiçbir şey yeteneksiz hero'yu çektin daha doğrusu. Oynuyorsun ne güzel. <laughs> Of ya. Psikolojim de bozuldu benim. Şimdi seni şöyle bir hızlayalım arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Bunu almayalım ya. Ben umutsuzluk istiyorum. Ben dokunduğum ölsün. Düz vuruşla keseceğim adamları. Gelin lan buraya. Oy o neymiş ya öyle?
Şurayı da şöyle hemen ittik. sekiz K farm atmışız. Gayet iyi.
Arkadaşın katledildi.
Yine istiyorsan gel kanka. Bir tane vurabilirim sana. Devam et oraya. Hadi. Adamsın. Hop. Güzel. Onu da canına okuduk. Hop.
Eline sağlık.
Buradan da çıkalım. <laughs> Ne güzel ya. Abi ne güzel ya.
Bir kule yıktı.
<laughs> Kule bize dönecek. Çıkalım buradan. Şimdi şurayı şöyle bir gelin kardeşlerim geri. Üste bir açık yakaladım sanki. Hemen oraya bir rotasyon. Oh gören de yok. Ne güzel ya. Abi ne güzel ya. Gel yine gel. Buna bir tane de Zhonya alalım mı la? Biz Zhonya alıyorlar mı buna? Ulti Zhonya yapsak iş yapar herhalde. Her hero'ya da yapıyor. Abi ne güzel ya. Ne güzel. Ay. Dur buradan birazcık çıkalım. Uf. La nereye götürüyorsun? Nere nere? Zınk. Uf hasar değil la bunun düz vuruş. Zınk zınk. Harbi ya. Abi çok iyi ya. Ona ne avradını? O neymiş öyle? <laughs> Oğlum çok vurdu. Ölmeyelim lan. Bu Saber şerefini ölmemeye hak etti bence. Helal lan sana Saber. Kralsın lan sen. Adamsın lan sen. <laughs> Güzel. Vallahi arkadaşlar cidden yorgunum artık. Mekanik hero kaldırmıyor kafam. Şuraya bak ya. Mistik oldu hesap şaka gibi. Efsane iki mi üç mü neydi videoyu başlamadan önce? Neyse. Yapacak bir şey yok. Olsun. Şu çocuğun da eline sağlık diyelim. Arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videoda. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.